Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok eğlenceli bir video arkadaşlar. Bugün Bedwars'ta troll yapacağız. Troll yapacağız arkadaşlar. Aynen takım arkadaşlarımıza troll yapacağız. Şimdi direkt 4 kişiden gireceğim ama öncelikle duyurularım olacak. Video like atıp kanala abone olan herkese efsane çekilişler yapacağız arkadaşlar. Bir de 700 abonede çok güzel çekilişlerimiz olacak. Bir de diğer duyurularımı da geçeyim arkadaşlar. Discord grubumuz Discord açıldı demeyeyim de yani Discord grubumuz var arkadaşlar. Bayağı bir iyi olduk aslında, böyle 230 gibi. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar, oraya destek olabilirsiniz ve orada davet kazanan da bir şeyler kazanabilirsiniz siz de. Ve orada çekilişlerimiz var arkadaşlar. Durmadan böyle değişik değişik çekilişler yapıyoruz. Onlara katılıp siz de bir şeyler kazanabilirsiniz diyorum ve şimdi videomuza geçiyorum diyecektim. Başlamış bizim oyun. Şöyle bir gideceğim abi. Aynen ben ondan öndeyim, ben ondan önde alacağım diye düşünüyorum. Aldım abi. Bayağı aldım abi ben bayağı şu an. Tam 8 tane oldu ama bize 20 tane lazım. Makas harcayacağız. Şimdi troll yapacağız arkadaşlar. Yine 3 kişiyiz abi. Bütün video boyunca yani video denemeleri diyeyim ise 3 kişilik abi. 3 kişilik troll yapamıyorum ben düzgün. Olsun. Bir şey deneyeceğiz abi. Şöyle alayım abi eşyalarımı, deneyelim. Zannetmiyorum zaten iyi yapacağımızı. Hadi abi, abi nereye gidiyoruz şimdi biz, anlamadım ki abi. Alo <laughs> bay bay kankam, bay bay. Bay bay sana, biz burada rahatsız. Tamam, ben bunları kırarım abi, koyarım aşağı atarım. Şöyle alalım abi şuradan bir şeyler. Aynen. Şöyle bakıyorum. Aa abi bir saniye bir saniye. Oha, böyle görebiliyor muyuz abi içini? Oha. Bak şu içinden görebiliyoruz abi. Çok güzel bir şey aslında. Aha, adam düştü. Sarı diyor abi, sarı geldi herhalde. Ben şuradan 40 alacağım. Tamamdır. Şunu alayım. Nerede sandık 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 sandık. Hop ver. At, at. Hemen atalım abi şunları şöyle. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle bir gidelim biz de yani bir şeyler. Abi bloğumuz yok. Blok yok abi, blok yok. Api blok yok. Api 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 blok yok. Api blok yok. Beyler yol yapar mısınız? Beyler yol yapar mısınız dedim. Bloğum yok. Ben yol yapamıyorum. Tamam yapar. Pardon, aldım birini diyormuş. Neyse yol yap kankam, sen yol yapar mısınız? Aa adam, aa sarılar oradan geliyor. Oo tamam tamam tamam, sarılar oradan geliyor. Dur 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 dur, bekle bekle, ben şimdi blok alacağım. Efsane bir troll yapacağım. Yapmaz mıyız? Adımız troll. Ama skinim çok güzel arkadaşlar, sizce de güzel değil mi? Bunların çıkarılmış hali. Ama var ya efsane duruyor çıkarılmış hali var ya. Çıkarılmış hali. Abi kırma yatağımı, sonra şeyimi bozuyorsun. Şş, alo kırma diyoruz ya. Şimdi şuradan. Şöyle. Tamam. Koy bunu. Of of, mis gibi troll ya. Tamam tamam tamam.
Abi oradan attılar. Oradan gördüm ben ya. Oradan attılar abi, gördüm gördüm. Oradan attılar ya. Vallahi ben dokunmadım. Vallahi demeyelim de dokunmadık yani. Bak zaten oradan geldi. Ben oraya uçamam ki abi. Öyle adam geliyor abi şu anda. Ben şimdi bu adamı kesmez miyim? Keserim de ben bunu tahta kılıç diyeyim neyse ya. Keseriz abi, easy bu adamlar. Orada abicim dişin güzelmiş. Bize de verirsen bize kullanalım abi güzelse. Şöyle bakıyorum. Bakıyorum diyeceğim de bu adam her şeyi sömürdü şimdi. Bende ne kaldı? Ben bir şey kalmadı abi, ben 40 tane de yapmam lazım. Böyle rüyamda yaparım. Bekleyelim. Dara dara don. Bekliyoruz. Abi uzun sürecek böyle ya. Olmaz ki böyle. Ben başka troller yapalım ya. Hobo, troll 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 troll. Şöyle alalım. Troll, bir zamanda troll şarkısı yapayım. Güzel olur aslında. Heh tamam. Gel. Abi ne yapıyorsun sen? Kule mi yapıyorsun oğlum? Ne yapacağız kuleyi? Oğlum kim ne yapsın kuleyi? El alem kuleyle mi yaşıyormuş? Oyun. Aha dur dur. Evet şimdi arkadaşlar güzel bir troll yapacağız. Bakın bakın. O arkadaş orada ölecek. Tamam. Ben yokum, ben yokum. Vallahi ben yokum. Bak ben burada Allah Allah ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Düşüyorum düşüyorum düşüyorum. Oh. Şöyle çıkalım abi. Öl kankam sen oh oh mis. Daha ne istiyorsun ki? Oha. Blok yetmedi abi. Blok yetmedi. Blok mu yetmedi? Abi biçerim ki ben sizi. Biçerim ki ben. Biçemem ki abi ben sizi. Biçemem. Nasıl biçeyim ben sizi? <clears throat> Yardım edin. Abi şimdi yardım edin dedim. Yanlışlıkla. Yanlışlıkla demeyeyim diye abi yanlış yazdık. Oha. Demir bayağı geldi. Tamam. Şimdi hallediyorum. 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 Abi abi adam geliyor bizim bir de. Ya abi trollümü bozuyorsunuz bak, böyle yapınca troll bozuluyor benim ya. Olmaz ki. Siz benim trollümü bozarsınız, ben nasıl yapacağım abi? Heh şöyle. Adam bak beni düşürecekmiş bir de. Yazık yazık günah ya. Hayır alma elime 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 lütfen alma. Onu alma. Oh tamam oh son anda abi, son anda kurtardık. Hiç sesimizi çıkarmayalım. Son anda kurtardık valla. Gidiyordu. Şöyle hemen ayarladık abi. Gelin ortaya gidelim. Tamam. Abi ortaya gidelim dedim. Bir ara biriniz yanıt verin. Tamam. Hadi abi gidelim. Çal bu. Satı eline ya. Ha sarı geliyor diyor. Kankam atayım mı atayım mı atayım mı? Neyse atmayayım, boşver. Harcamak istemiyorum zaten, zor alıyoruz. Abi ne yapıyorsunuz siz abi orada?
Abi yukarıdan geçse ben onu biçerim bak. Hatta yardım edelim. Biz şunu koyalım abi. O benim trollümü bozacak. Hep böyle trollümü bozarlarsa ben bunları direkt gider betlerini kırarım abi. Olmaz ki böyle ya. Kankam çekilir misin sen şöyle bir yoluna harbiden. Kankam sen çekilir misin lütfen lütfen rica ediyorum bak rica ediyorum. Çekilirsen. Şimdi bak bu arkadaşlar farklı yerlerden gidiyor ben biliyorum. Böyle gelecek arkadan dolaşacak oradan kıracak abi. Sen ne ara oraya çıktın çok merak ediyorum. Hop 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 oğlum başımı döndürme lan. Neyse kestik. Hop şöyle. Hop buradan da buraya hadi öl. Aha ölmedi lan adam. Oğlum adamımız dayanıklı lan. Gerçek adam oradan bir düşse var ya öldü öldü. Öldü abi direkt öldü. Şuradan hemen şuradan şunları alalım arkadaşlar şöyle. Tamam mı? Şimdi abi. Şöyle ortaya gideceğim. Tamam bayağı zümrüt alacağım. Böyle bir tane de yeterli aslında. Alacağım abi onu aşağı atacağım. Adam böyle var ya gülmekten demiyorum pardon. Ya bayağı bir kızacak aslında bana ama yaparız yani. Nasıl olsa troll videosu abi. Şuradan sessiz bir şekilde sessiz sedasız gideceğim. İnşallah yaparım inşallah yaparım hadi. Bir tane yetiyor zaten. Başka almayacağım böyle bir troll videosu hop şöyle. Rubik'sin mi de ben sarıya. Oha adam attı abi şeyi. Şöyle gideceğim. Lütfen öl abi şey olmasın. Abi sen ne yapıyorsun? Bana troll mü yapıyorsun? Sen bana nasıl troll yaparsın? Sen bana nasıl troll yaparsın? Sen olmadı ya. Olmadı olmadı. Hayır ya. Of adam şu an sinirinden ölüyor. Sinirinden ölüyor şu an. Tamam tamam. Alın mit. Aldım. Biri o bir yapsın. Alo alsanız diyorum. Al. 8 al 8 tane. Evet şu an tipini merak ediyorum ben. Aha yatak kırıldı, yatak kırıldı şu an. <laughs> Adam sövecek. Kankam sen benim trollümü bozan şahıssın. Tamam mı kankam? Sen benim trollümü bozan şahıssın ama ben kesildim. Tamam. İkinci parti geçelim. Hemen hızlı bir şekilde. Şuradan şuna girelim. Evet, troll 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 yapıyoruz. Troll yapıyoruz. Evet, adamın sarı şeyi var. Neyse aleykümselam diyelim bari abi arkadaşımıza. Aleykümselam. Sonra aleykümselam aleykümselam herkes aleykümselam diyor. Aa tamam demir fırın var birinde. Tamam tamam mükemmel mükemmel abi mükemmel. Evet şimdi biçtik işte seni. Tamam tamam şöyle alalım. Ve her şeye bir taktik vereyim bari bu video izleyenler için. Bakın arkadaşlar burada içinde şu an ve ben böyle yaparak hepsini kapıyorum. Tam geliyor içeri giriyorum bakın. Girdi içine girdim. İçine girdim.
Geldi anda ve onları gelmiyor. Şöyle alayım şunu. Hop şöyle attı. Altın da ama istiyorum. Biraz şöyle çok kolay bir şekilde toplayabilirsiniz. Bakın adam <laughs> bana vuruyor şu an. Hepsini kaptığım için. Hadi bir tane daha altın abi. Bir tane altın. Tamam. Şimdi şöyle her şeyimizi alalım. Aha tamam arkadaşlar, her şeyimiz hazır şu anda. Her şeyimiz full hazır. Abi sen onu kaplattırmayacağım, merak etme kankam, sen onu kaplayamayacaksın. Ben halledeceğim onu. Arkadaşımız gitmemiş. Aynen mükemmel. Beyler yolu yapın dedim. Tamam. Tamam yapın dedim. Tamam ben şu TNT'yi kullanacağım abi. Şöyle aynen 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 koy koy aynen aynen. Şaka mı yapıyorsun abi? Ölü yapıyor mu adam? Neyse öldü. Şimdi bana sövecek abi adam kesinlikle. Yok sövmeyecek abi ya, bilmiyorum. Gördüğünüz tabi trolü. Şu an bir şey yazıyormuş gibi görünüyor. Aynen şu an AFK gibi duruyor abi. Bir şey yazacak aynen. Bir şey yazıyor. Bir şey yazıyor abi. Arkadaş bir şey yazıyor. Beni bot sandın herhalde. Evet. Evet diyelim. Şimdi abi. Bayağı bir şeyimiz oldu. Adam bayağı iyi yapıyor ama. Abi makro açmıştır, ben de yaparım öyle. Aslında ben bayağı bir böyle elim ısınca falan çok güzel yapıyorum yolu. Şöyle abi dur dur abi tekrardan abi adam orada hop. Tamamdır böyle abi, adam böyle <laughs> öldürülür ya. Ya ben karşı takıma yapamıyorum bunu ya. Karşı takıma yapamadım, bari bu arkadaşa yapayım. Şöyle indireyim abi şunu. Abi in lan. Hoyt in lan. Tamam şöyle. Şöyle tamam, bir tuzak deneyeceğim abi. İnşallah olur. Adam kafasını yukarı çarpsın diye. Şöyle. Atacağız ben falan ama sonra denerim abi, tamam. Ne var kankam, ne var ya? Ne istiyorsun ya? Al al al. Al al al. Abim ne yapıyorsun sen? Kankam senin beyin neyle çalışıyor? Heh? Eninin. Mal. Aa iyi kırmışım lan orayı. <laughs> Adam düştü ve öldü. Tamam şöyle hemen atlayayım abi. Çok güzel oldu ama var ya. Aha, bırak abi, sal sal abi lütfen. Gıcık mısın kanka sen ya? Dur şunu bari buraya alalım da görelim abi kaç olduğunu, tamam. Güçlü zırh 1. Yapın bakalım, yapın. Of <laughs> tam attığında attım lan ona. <laughs> O var ya çok güzel olur arkadaşlar. Tamam şöyle hemen alalım şunu. Hop, iki tane altın, iki tane altın ver, iki tane. Nasıl ben seni kaptırmam ki hiçbir şey. Adam artık anladı yani troll oldum, öyle böyle değil. Ver al, of of mis. Şöyle attık.
Böyle ölürsün işte kanka, böyle ölürsün. <laughs> Tamam, böyle ölürsün. Of of of, mis gibi. Eğer bu videoyu izlerlerse onlardan çok özür diliyorum ama kusura bakmasın onlar da. Ve bu arkadaş kesinlikle ama kesinlikle makro. Makro olmaması imkansız zaten. Şöyle koyamıyorum. Aynen arkadaş, sen kimsin ya? Sen kimsin? Beni kim patlattı? Hadi iftira atalım abi. Reportlayın. Ben reportluyorum. Report Furkan oyunda yeter, tamam. Hatta yapmayalım abi. Adamın günahını <laughs> almayalım. Adamın günahını almış oluruz, gerek yok. Hiç gerek yok. Hop, tamamdır abi. İki tane altın. Dırı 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 dın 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 dırı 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 dın dın dın. Şöyle şöyle poz verelim. Ha, burada bir tane var altın, tamam. Al al hop. Evet, çok güzel bir troll videosu. Çok güzel, çok güzel. Aynen. Evet, şimdi abi, aha, bizim adam ortaya gitmiş abi. Şimdi dur şu arkadaşımız. Şöyle galiba oradan hadi. Aha, geliyor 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 geliyor. Geliyor geliyor. Patla, patlamadı. Hop, ben atıyorum. Ah, olmadı. Bir tane daha olsa mis gibi olacak, mis gibi olacak abi. Hayır, gitme abi. Şaka mı yapıyorsun <laughs> abi şimdi sen ona? Aa, aynen abi şey. İki kişi şu an oyunda. Diğer arkadaş çıktı herhalde sinirinden. Şimdi tek kişiye troll yapıyoruz. Tek kişiye, tek kişiye, tek kişiye, tek kişiye, tek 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 kişiye, tek kişiye, tek tek kişiye troll yapıyoruz. Troll. Bu arkadaş iyi oynuyor diyeceğim de abi adam makro ya, bildiğin böyle gözümüz önünde makro kullanıyor yani. Tamam. Aynen, buraya atsam yetişmez abi, yok yok, gerek yok. Şimdi ona bir sürpriz yapayım. Yapalım yapalım, geri gelmesin abi oradan, nerede gel gitsin gelmesin bir daha. Öyle bir sürpriz yapacağım ki öcümü alacağım, öcümü. Kim kimden öcü alıyor göstereyim biraz ona. O beni tanımamış abi. Ben göstereyim onu kim olduğumu, hem tanımış olur. Şöyle mesela şuradan buraya bir gidelim abi. Tamam. Bakalım abi nerede şu an. Baktığıma göre şu anda şeyde değil abi. Uygun bir yerde değil. Şimdi onu bulmam lazım ilk olarak, benim türlü yapabilmem. Ama şu arkadaşlara dokunmayacağım. Eğer dalarlarsa ben de öküz gibi dalarım onlara. Bu arada bunu kırayım. Tamam mı? Şöyle düşsünler abi aşağı. Umurumda bile değil. Aha bak bak, bizim adam mı? Aynen bizim adam abi o. Abi ha lütfen. Şunu keselim abi, tamam, şunu keselim. Ben seninle ilgileneceğim birazdan. Tamam. Kankam. Sen kimsin kesiyorsun?
Abi ölüyoruz biz, ölüyoruz, ölüyoruz. Abi yok abi, öldük öldük biz, kesinlikle öldük abi. Bu arkadaş affeder mi abi? Affetmez. Neresi affedecek oğlum bu arkadaşın? Bu arkadaş hiçbir yere affediyormuş gibi durmuyor valla. Şu anda şöyle. Aa, öldük öldük öldük. Çoktan öldük abi biz. Of, bizden olmaz abi, yok yok. Bu mal ne yapıyor diyeceğim de bu da bize mal diyordur şu anda. Şöyle alalım alalım, TNT alalım. İnşallah vardır şeyi. Of, koymamışım gibi bir şey. Of of, yazık bana. Neyse. Beyler basitsiniz diyor. Ben bu videoda troll olmasam var ya seni biçtiydim oğlum. Ağlardın böyle. Öyle böyle değil. Hop. Ah, uçamadım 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 ya, uçamadım. Abi ben bu arkadaş troll yapacağım yapacağım. Kesin abi, kesin kesin, yok yok kesin. Hop. Hatta şöyle bir yapalım. Evet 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 evet, gel bakayım. Ölmesini bekleyelim. Zaten bu son video arkadaşlar. Yani son video derken yani videoyu bitireceğim. Yani kanal falan bırakmayayım, yani devamını çekeceğim tabii ya. Ve arkadaşlar şöyle bir şey diyeyim, unutmayayım da. Arkadaşlar eğer bu video 15 like gelirse devamını çekeceğim. Geleceğini düşünüyorum zaten. 15 like'a devamını çekeceğim. Ve hangi Bed Wars bitti arkadaşlar. Hangi oyunda troll yapmamı istiyorsunuz? Onu yorumlara yazın. Eğer Bed Wars yine istiyorsanız Bed Wars'u da yapacağız arkadaşlar. Yani devamını istiyorsunuz Bed Wars'un filan. Şöyle bu arkadaş at abi. Ah, ölmedi abi, ölmedin sen, biliyorum ölmedin. Ölmedin, hiçbir yere kaçamazsın. Sen benden kaçamazsın kankam. Sen benden kaçamazsın diyeceğim abi, her yere takıldık. Takılmadığımız yer. Tamam hadi lan. Hadi gel lan. Hadi gel, kim kesecekse kesecek hadi. Seni düşüreceğim eninde sonunda. Hadi, hadi, hadi yürü. Başlayacağım senin keyfine de. <laughs> Çok güzel. Aa, düşmedi. Ah be. Ah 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 ah. Kankam ben nasıl çıkacağım oraya? Heh, aferin sana, sen çok akıllısın. <laughs> Abi oldu. Aha, bir saniye, sen bana mı saldırıyorsun? Sen bana mı saldırıyorsun? Saldır kankam, saldır. Canım az zaten. Mal diyor bir de bana. <laughs> Ama var ya çok güzel düşürdüm arkadaşlar orada. Arkasını bir kırdım, düştü adam arkaya gidip. Çok güzel oldu. Bekle bekle, ben bu adamı gösteririm. Mal diyor bir de bana. Kanka makronu kapat. Hiç ellemeyeyim. Tamam, hiç ellemeyeyim diyeceğim ama güzel elleyeceğim ben bu arkadaşı. Şöyle aynen mükemmel her şeyimiz. Şöyle altınları koyalım. Arkadaşım şu an orada, şu an oradasın, şu an oradasın. Kapadım diyor, tamam. Hop. <laughs> Abi bak trollümü bozacak şimdi bu arkadaş, tamam mı? Ben bu arkadaş hiçbir şey yapmaz mıyım ya? Yapmaz mıyım? Hoppa! Sen kime şekil taslıyorsun lan? Oğlum sen kimsin? Adam hala kırmaya çalışıyor lan adam. Biraz şey yapmış herhalde kafasını ya. Yeter abi, olmaz ki. Hop hop.
Ver ver. Bunu da bize lazım abi. Bunlar lazım bize. Şöyle kıralım abi şunları biraz, tamam mı? Şöyle alacağım abi biraz ben de. Şöyle. Hop. Diğerleri çıktı zaten sinirinden. Ben de çıkardım. Yok çıkmazdım. Yani troll onu yapardım abi. Bizim adam nerede? Gittim ortaya, yok abi. Aynen orada duruyor. Şimdi kankam sen şöyle düş diyeceğim ama düşmedi. Sen ne kadar manyak bir adamsın. Manyak manyak. Oha. Mal ben mi attım? Salak salak konuşma adam ya. Ana. Şöyle gel. Heh. Arkamda aynen. Bir saniye <laughs> abi, düşürecek bir yer bulacağım da. Aa öne geç. Tamam tamam. Yapamayabilir daha. Abi daha neyi blok yaptınız he? Tüh vay düşmedi. Neyse abi bu arkadaştan. Mal gibi yukarı çıkıyor abi adam. Hayır ya. Hayır hayır ya. Öf, bu arkadaşı halledeyim ben. Videoyu bitireceğim zaten. Hatta bizi kırsınlar diye bilerek şey yapacağım abi. Çok uzun sürdü video. Aynen. Öldü. Adam öldü. Sal kardeşim sal, bana ne umurumda değil. Sal kardeşim sal, bana ne umurumda değil. Çok güzel şarkı oldu. <laughs> Vallahi çok güzel oldu. Şöyle alalım eşyaları. Ne oluyor lan? Lan ben bir şey mi yaptım sana? Yapacağım yapacağım, bekle bekle yapacağım. Şuraya atarak başlıyorum mesela. <laughs> Abi buna zeka deniyor ya. Aa, aynen bunda zeka deniyor düşmek. Çok güzel düşüyorum. Abi adam sinirinden çıkana kadar devam. Harbiden bak bu arkadaşı çok güzel troll yaptık. Tamam mı? Şöyle hop hop. Şuradan bir tane altın. Bu kim abi? Aynen aynı kişi. Bir tane altınla hallediyoruz. Tamam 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 tamam. Kardeşim mal mısın? Kardeşim. Yapacaksan yap, yapacaksan yap. Sen yap. Yapacaksan yap. <laughs> Çok güzel oldu ya. <laughs> Tam kaçarken arkadaşlar çok güzel oldu. Vallahi çok güzel oldu. Şimdi abi adam sövüyor beni. <laughs> Abi oyundan çık yap, bir şey yapmam. Oyundan çık zaten senin de şeyin gider mis gibi. İnşallah hesap ban yemezse bunu çekece koyacağız arkadaşlar. Hesabı çok güzel oldu zaten. O kadar video denemesi yaptım ki hani bunu söyleyip söylemediğimi bile hatırlamıyorum.
Bak kankam bak bak bak, sen beni üzdün. Üzdün. Abi olmadı tüh ya. Abi yapma yapma, bir şey yapmasın bana. Bir şey olma bana, bir şey olma, bir şey olma. Oh adam. Bu adamdan her şeyi beklerim abi. Bu adamın tipini görmüyor musunuz oğlum? Tipine bak tipine. Belki ben bu arkadaş tipini göster. Nerede abi bu arkadaş? Görüyor musun? Tipine bakın, tipine tipine. Adam var ya, şey için doğmuş, böyle kötülük yapmak için doğmuş gibi ya. Tipine bak tipine, adam tipine bak. Adam tipine, adam tipinden belli. Ben belli ediyorum böyle. Ben bakıyorum böyle adam tipine. Belli ya bu arkadaş tipleri. Gerek yok. Aha ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Abi sen de. Aha. Lan adam kırıyor. Lan sen nasıl kırarsın? Benden siz bedi mi kırarsın lan sen? Oğlum <laughs> adam nasıl koşuyor bak, adam nasıl koşuyor. <laughs> Hala gelme diye. Öldürdüm kardeşim, öldürdüm. Biz senin gibi noob muyuz? Aa öldürdük kardeşim, öldürdük. Bayağı bloğumuz oldu ha bu arada arkadaşlar. Şöyle alalım. Kankam oyundan çek, bir şey olmasın. Nasıl? Şöyle hemen yapalım arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşımız oraya da biri yol çekmiş. Ben şimdi bu arkadaşı buradan döndürür müyüm? Yazık yazık abi, yazık, döndürmek yazık. Gel gel. Evet şöyle. Bize adam gelmiyor yani. Bir şeyimi bozmasın. Tamam kankam sen orada dur diyecektim. Fakat adam diğerlerine gidiyor abi. Şöyle gidelim arkadaşlar. Hemen şöyle halledelim. Şöyle gidelim arkadaşlar. Biz bu arkadaşı bayağı bir trolleyeceğiz. Şunları aşağı atalım hatta şöyle. Yazık olmasın. Kankam sen gel. Hop. Evet mükemmel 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 mükemmel. <gasps> Tüh ya abi çok güzel ya, ayarlamıştım ya. Ya kırın gari yatağımızı da bitsin abi. Çok uzun sürdü video ya. Sonra sıkılacak abi adamlar. Arkadaş adamlar değil mi yani, izleyicilerim sıkılacak arkadaşlar. Yani siz sıkılacaksınız. Kankam sen orada at at, az da at, az da at kankam, az da at, yetmez kankam, bu bize yetmez ya. Az da at he. He kır. Kır kankam kır. Kır, bir şey etmeyeceğim vallahi, kır ya. Kır kankam kır ya, kır. Kes onu. Lan al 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 al. Al kankam ya. Al ya, al al al. Al kankam senin olsun, al al al. Lan al. Al lan. Bak adama bak adama. Şu an var ya şey yapıyor beni. <laughs> Ha kır, at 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 kankam, kır kır. Ya bir saldırın ya. Hayır ölme ölme. Adamsın. Adamsın lan, adamsın. Ya abi. Ben yanlış kişiye yardım ediyorum abi. Bir saniye bir saniye, sen bana saldırıyorsun değil mi lan? Kır abi, bedi kır diye yaptık ya. Oh be. Şu arkadaşı da öldürsen lütfen, ama boş ver, ben öldüreceğim abi. Bekle bekle, bu arkadaşı ben öldüreceğim. Tüh ölmedi ölmedi abi, ölmedi, bekle. Aha. Alo sen bana.
Siz bana daldınız değil mi lan? Oh, öldük abi. Tamam, bu arkadaşın ölmesini bekliyoruz. Ölmeyecek büyük ihtimal. Aynen. Ölmeyecek. Tabii ben de makro açarsam tamam, öldü. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Video izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum buraya kadar izleyenlere. Video like atıp kanala abone olmayı lütfen ama lütfen ve Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Çekilişler olacak. Çok sevinçli olacağım. Yani size bayağı şey vereceğim. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Sağlıklı kalın arkadaşlar.